Kırık olan parçamız bu. Tamam mı? Gördüğünüz gibi. Bakın. Adam bunun birebir orijinalini yaptı bize. Özel alüminyumdan, plastik de değil. Gördüğünüz gibi. Tabii bunun karşı tarafa bir montajı var. Karşı tarafta bir işlem yapmamız gerekiyor. Onun için ondan sonra süper bir şekilde çalışıyor. Ve bu daha oturuyor buraya. Şu anda çekim yaptığım için oturtturamadım. Tamam mı? Arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, klimamız bir taraftan soğuk, bir taraftan sıcak veriyor. Ama tabii bu arızanın durumuna göre değişir. Şurada görmüş olduğumuz klepe motorunun ayağı kırılmış. Şimdi biz bunun yerine özel bir ayak yaptırdık. Kendisi şöyle bir parça. Tamam. Bunu buraya monte edeceğiz. Klepemiz çalışır vaziyete gelecek. Tabii normalde bunun servis maliyeti yüksek bir şey. Ama biz bunu orijinal bir şekilde yapacağız. Gördüğünüz gibi orijinal bir şey.